Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz gençler. Matematik Feneri ile 11. sınıf Matematik soru tipi bankasında parabol konu uygulama son testte yani 8. testle karşınızdayız. Hemen ilk soruyla başlayacağız ama öncesinde kanalıma destek olursanız da çok mutlu olurum. Soru 1. 6 özdeş dikdörtgen oluşan aşağıdaki şekilde kırmızı renkli doğru parçalarının uzunlukları toplamı 5 birimdir. Buna göre şeklin alanı en çok kaç birim karedir demiş. Şimdi burada şu kısımlara ne diyelim? X, X, X dersek bu kısım otomatik olarak kaç x olacak? Şu kısımlarda y, y diyelim. O zaman burasında kaç tane x var, kaç tane y var ona bakacağız. Sonra burası x, burası y, burası x, burası y, burası x, burası y. Y, x, y, x, y, x. Kaç tane y var? 4, 8 tane y var. Kaç tane x var? 3, 6, 9 tane x var. Bunun toplamı 5 birimmiş. Şimdi ben burada ne yapacağım? Daha sonra şeklin alanı istiyor. Yani benden istediği 2y çarpı 3x'in maksimum değerini istiyor. Ne yapacağız değerli arkadaşlar burada? X'i veya y'yi diğer cinsten yazaraktan sistemi tek bilinmeyene çevirmeye çalışacağız. O zaman y gördüğümüz yere 8y eşittir. Buradan şöyle 5 eksi 9x, y gördüğümüz yere de 5 eksi 9x bölü 8 olmuş olacak. Şurada yazarsak 2 çarpı 5 eksi 9x bölü 8 çarpı 3x benim aradığım denklem olmuş olacak ki açalım. Ki 2 ile 8 sadeleşince 4 olur. Bu da 15x eksi 27x kare bölü 4 denklemi gelecek. Ben bunun nesini bulmak zorundayım? Tepe noktasının k'sını bulmak zorundayım. Çünkü burada maksimum olan yer k'dır ki bunun kolları aşağı doğru. Yani ben R, K'da şuraya bulacağım. Önce R'yi bulacağım ama R nasıl bulunuyordu hatırlarsanız. Şuraya yazıyorum. Ax kare artı bx artı c'de R'miz eksi b bölü 2a'ydı. O zaman R burada x'in katsayısının eksilisi. X'in katsayısı 15 bölü 4. Bu 4 her ikisinde ait. Yani eksi 15 bölü 4 bölü a'nın katsayısının 2 katı. 2 çarpı eksi 27 bölü 4. Şu 4'ler gittiler zaten. O zaman buradan R eksi eksi bölümü artı gelecek. 15 bölü 2 çarpı 27'den 3'e böldüğümüzde 9, 3'e böldüğümüzde 5. 5 bölü ne gelmiş oldu? 18 gelmiş oldu. İşte bu 5 bölü 18'i burada ne yazık ki yerine yazacağız. Geleceğiz. X gördüğümüz yerlere bunu yazacağız ki K'sını bulalım. 15 çarpı 5 bölü 18 eksi 27 çarpı 5 bölü 18'in karesi.
Bölü 4 gelmiş olacak. Şimdi sadeleştirme işlemlerimizi yapacak olursak burada 3'e böldüğümüzde 5'e kaç geldi? 6. 25 bölü 6. Burada da şunu şurada yapalım. 27 çarpı 25 çarpı 18 bölü 18. 3'e böldük 9, 3'e böldük 6, 3'e böldük 3. Yani direkt 9'a bölelim. 1, 9'a böldük 2. Burası da ne gelmiş oldu? 25 bölü 12 bölü 4 geldi. Şimdi bunu 2 ile çarpalım. 2 ile çarparsak 50. 50 eksi 25, 25 bölü 12 bölü 4. O da 25 bölü 12 aynen yazılır. Diğeri ters çevrilir. 25 bölü 48 birim kare. Doğru cevabın A seçeneği olduğunu söylemiş oluruz. Bence harikulade bir soru, üniversite sınav sorusu da olabilir. Soru 2. Aşağıda fx parabolü ile parabolün tepe noktasından geçen y eşittir kx doğrusunun grafikleri verilmiştir. Alan ORP 27 birim kare olup P 6'ya 0'dır. Buna göre K kaçtır? Şimdi burası 6'ya 0'mış. Alan ORP dediğine göre hemen şuradan dikmemizi indirirsek aşağı doğru. Zaten tabanımızın kaç olduğunu biliyoruz. 6. Buraya h dersek h çarpı 6 bölü 2'nin 27 olması için sadeleştirdiğimizde h'ın ne gelmesi gerekir? 9. Yani tepe noktası neymiş buranın? Yüksekliği 9'muş. 6 ise zaten 3'e 3'tür. Bunu söyleyebiliriz burada. Yani bu nokta 3'e kaç olması gerekiyor? 9 olması gerekiyor. O zaman y eşittir kx doğrusunu sağlayacak mı? Tabii ki sağlayacak. 3'e 9 için y eşittir kx'de yazdığımızda ne olacak? 9 eşittir 3k'dan k ne gelmiş olacak? 3. Doğru cevap da B seçeneği olarak karşımıza gelecektir diyoruz. Çünkü 1.0 1.6 ise burası bizim tepe noktamız, 2'ye bölmek zorunda. 3'e 3 olarak ayırmak zorunda. Soru 3. Aşağıda parabolik bir yörüngede yol alan bir su fıskiyesi görseli verilmiştir. Parabolün tepe noktası 1'e 5'tir. Buna göre fıskiyeden akan suyun başlangıç noktasına olan uzaklığı 1,5 metre iken yüksekliği kaç metredir? Yani şurada kaçı istiyor. Tepe noktasını biliyor muyuz? Evet biliyoruz. Köklerden birinin 0'a 0 olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. O zaman ne yapacağız? T 1'e 5 ise y eşittir a çarpı x eksi 1'in karesi artı 5 olacak. Ki 0'a 0 bu sistemi sağlıyor. 0 eşittir. 0 yazdığımızda a artı 5. A buradan ne gelecek? Eksi 5. O zaman senin sistemin eksi 5 çarpı x eksi 1'in karesi artı 5 oldu. 1,5'un gittiği yer isteniyor. Yani 1,5'un da sen biliyorsun ki 3 bölü 2. O zaman x gördüğümüz yere 3 bölü 2 yazarsak y'sini bulacağız. Eksi 5 çarpı 3 bölü 2 eksi 1'in karesi artı 5 oldu. 1,5'tan 1 çıkınca 1 bölü 2 kalır. Yarım kalır. Yarımın da karesi 1 bölü 4 olur. Eksi 5 bölü 4 ile 5'i toplayacağız değerli arkadaşlar. Bunu 4 ile genişletirsek 4 kere 5 20. 20'den 5 çıktı. 15 bölü 4. Yani burası kaçmış? 15 bölü 4'müş. Hemen 15'i 4'e bölüyoruz.
3 defa 12, 3'te 4 yok 1,10, 30'da 4 7 defa 28, kalan 2 20'de 4 5 defa 3,75. Doğru cevabın E seçeneği olduğunu bana söyleyecek sevgili arkadaşım. Geldik 4'e. Aşağıda fx parabolünün grafiği verilmiştir. Buna göre parabol üzerinde alınan A1'e A ve B2'ye B noktalarına geçen kesenin eğimi kaç? Geçen kesenin. Ben okurken kesenin deyince kanguru geldi aklıma. Kesenin yani 1'e bu noktalardan geçen doğru kesen dediğimiz iki noktadan geçen, yani bunu kesen bir doğru olarak düşünebilirsiniz. Çemberde kesen o şekilde söyleniyor. Şimdi yani denklem bulacağız. 1'in gittiği yere bakacağız. 2'nin gittiği yere bakacağız. Ona göre zaten sistem bitecek. Şimdi köklerimiz eksi 1, köklerimiz 3. Atıyoruz karşıya. X artı 1 0, x eksi 3 0. Denklem hep aynı şekilde bulunduğunu artık fark etmişsinizdir. Fx x artı 1 ile x eksi 3'ün çarpımı. Bunu neyle çarpacağız? A ile çarpacağız. 0'a eksi 6 noktası bize verilmiş. Eksi 6 eşittir a çarpı 1 çarpı eksi 3. Buradan da a ne gelmiş olacak? 2. A pozitif gelmesi gerekiyor zaten. Şimdi yani fx'in 2 çarpı x artı 1 x eksi 3 olarak söyleyebiliyorsun direkt olarak. 1 istiyor. F1 yazarsak 2 çarpı 2 çarpı burası 1'den 3 çıktı. Eksi 2'den eksi 8. Burası eksi 8. F2 2 çarpı 3 çarpı eksi 1'den eksi 6. İster eğimden direkt gidebilirsin, istersen de çizerek yapabilirsin. Biz eğimin y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1 olduğunu biliyoruz. Buradan da ben buraya x1 y1 ve x2 y2 dersem eksi 6 eksi eksi 8 bölü 2 eksi 1 olacak ki yukarısı 2 gelmiş olacak. Aşağısı da 1 geldiği için doğru cevap E seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Yani kesen dediğimiz şey şu arkadaşlar. Şimdi bu 1'e eksi 8 şurada bir nokta olacak şöyle. Belki de 1, evet bunun tepe noktası 1. Şurada bir nokta. Ve sonra da 2'ye eksi 6. Şurada da 2'ye eksi 6 da şurada olacakmış. İşte şu kesen dediğimiz şey şundan bahsediyor. Bunun eğimini istiyor sizden. Yani şu açıyı istiyor. Pozitif geleceğini zaten şıklardan da anlayabiliriz. Soru 5. Aşağıda fx eşittir eksi x kare artı mx artı n parabolünün grafiği verilmiştir. Buna göre y eşittir fx parabolünün simetri ekseninin denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. R istiyor. Kökler ne? Buna benzer bir soruyu bir testte yapmıştık. Orada dikkat etmenizi söylemiştim. İkinci testte herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Kökler f1 ile f0. Yani f1'i yazdığında ne gelmiş olacak? Eksi 1 artı m artı n. F0 yazdığında da ne? Şimdi ben burada kökler toplamı ve kökler çarpımından belki m ile n'yi bulmam lazım. Şimdi bunların toplamı ki y eşittir ax kare artı bx artı c'de kökler toplamını nasıl buluyorduk? Eksi b bölü a formülüyle buluyorduk. O zaman bunların toplamı eksi 1 artı m artı n artı n.
Buradan eksi b bölü a'da eksi m bölü eksi 1'den m olarak gelir mi? Ve şu bu m'yi ne yapar? Götürür. 2n eksi 1 karşı attığında 1. N ne gelmiş olur buradan? 1 bölü 2. Çok güzel. Bir de kökler çarpımını kullanalım. M'yi bulacağız. Çünkü ben bunun tam ortasını istiyorum. Bak benden istenen R. Eksi 1 köklerin tam ortası. M artı n artı n bölü 2'den. Şu dikkat ederseniz n 1 bölü 2 idi. 1 bölü 2 1 bölü 2'nin toplamı şurası da 1 yapacak. Şunu götürünce m bölü 2 istiyor benden. Şimdi kökler çarpımını yapalım. Eksi 1 artı m artı n yerine 1 bölü 2 yazalım. Çarpı 1 bölü 2. Kökler çarpımı neydi? C bölü A'ydı. O da C bölü A buradan ne gelmiş olacak? Eksi n n bölü eksi 1'den eksi n yani eksi 1 bölü 2 geldi. Şunlar birbirini götürdü. Burada eksi 1 kaldı. Eksi 1 artı m artı 1 bölü 2 eksi 1'den eksi 1'ler götürdü. M de buradan eksi 1 bölü 2 gelmiş oldu. Benden istenen şurada bulmuştuk zaten R'si m bölü 2 idi. O da eksi 1 bölü 2 bölü 2'den eksi 1 bölü 4. Yani doğru cevap D seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Evet, bu soruya dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü kökler fonksiyon cinsinden verilmiş. Önce onları yerine yazıp daha sonrasında çözmeniz gerekiyor. Soru 6. Aşağıda x kare artı mx artı 8 eksi m parabolünün grafiği verilmiştir. Buna göre k ile p'nin toplamı kaçtır demiş. Şimdi zaten burada ne yapacağız? 0 yazdığımızda p'ye gitmesi gerekiyor. Delta 0. Oradan bir şey gelir mi bilmiyorum. Ona bakmakta fayda var mı? Delta teğet olduğu için 0. A'sı 1, B'si m, C'si de 8 eksi m. O zaman b kare eksi 4 AC 0'dan m kare eksi 4 çarpı 8 eksi m'in 0 olması lazım. 1 yazmadım. M kare eksi 32 artı 4m 0 olmuş oldu. Buradan da m kare artı 4m eksi 32 eşittir 0'dan m'ye m. Buradan artı 8'e eksi 4 gelecek. Bu m artı 8 çarpı m eksi 4'ün 0 olması demek. M'nin ya buraya 0 yapan sayı bunun tersi işaretlisi eksi 8. Diğer tarafı da 4 0 yapıyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken R. Şimdi R burada K ve negatif. R'yi nasıl buluyoruz? Eksi B bölü 2A. Yani eksi M bölü 2. Negatif olmak zorunda. O zaman her tarafı eksiyle çarparsam M bölü 2 sıfırdan büyük. Yani M'in sıfırdan büyük olması gerekiyor. Yani benim alacağım sayı 4 olmak zorunda. Yani denklem ne olacak? X kare artı 4x artı 4 olmuş olacak ki bu da x'e x 2'ye 2 olduğundan x artı 2'nin karesi. Bunu da 0 eşitlediğimde x ne gelmiş olacak? Eksi 2. Yani burası eksi 2. 0 verdiğimizde de buranın 4 geleceğini görebilirsiniz. X'e 0 verdiğimizde y'si direkt 4 geliyor. Eksi 2 ile 4 topladığımızda da doğru cevabın deniz seçeneği geldiğini söylemiş olacağız.
Ve parabolde 8 test uzun bir konuydu. Son iki soruya gelmiş olduk. Aşağıda G ve D köşeleri y eşittir x kare parabolün üzerinde olan iki tane kare çizilmiştir. D noktasının koordinatları 2'ye 4 olduğuna göre GC uzunluğu kaç birimdir demiş değerli arkadaşlar. İki tane kare çizilmiş. Şimdi D nerede? Şurada. D 2'ye 4'müş. Burası 2 ise burası 4. Sıkıntı yok zaten. O zaman burası 4. 4 şuranın tamamı kaç? 6. X'e 6 verdiğimizde y'si kaç olacak? 36 olacak. Burası 4'tü. Şu kısım 36 ise bu kısmın tamamı da 36. Buraya ne kalacak GC'ye? 32. Doğru cevap E seçeneği olarak karşımıza gelecek. Evet, 8. sorumuzda aşağıda tanım kümesi 0 kapalı sonsuz aralığı olan y eşittir fx eşittir eksi x kare artı bx artı c parabolünün grafiği verilmiştir. Buna göre y eşittir fx fonksiyonu alabileceği en büyük değer kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi burada zaten 6 kime gidiyor? 35'e gidiyor. Şu noktamız belli. Kaç? 6 35'e gidiyor. Bir de 0 kime gidiyor? 11'e gidiyor. 0'ın 11'e gitmesi önemli. Neden önemli? Çünkü bu bize direkt olarak fonksiyonda x'li olmayan terim yani c'yi verecektir. Çünkü ben burada x'e 0 verdiğimde f0 direkt c olacaktır ve c'nin kaç olduğunu görmüş olacaksınız burada 11. Yani senin fx'in eksi x kare artı bx artı kaç olmuş oldu? 11. 6'ya 35 noktasının verilme sebebinin de b'yi bulmak için olduğunu anlamışsınızdır. 35 eşittir eksi 6'nın karesi artı b çarpı 6 artı 11 olmuş olacak. Bu 6'nın karesi öncelikli. Eksi 36. 35 eşittir. Eksi 36 artı 11 artı 6b olmuş oldu. Eksi 36 artı 11 daha eksi 25. Karşıya geçtiğinde artı 25 olarak geçecek. 6b eşit. 60 eşittir 6b'den. B ne gelmiş olacak buradan 10. Yani fx'im eksi x kare artı 10x artı 11 oldu. Tamam mı? Şimdi benden bu fonksiyon alabileceği en büyük değeri soruyor. Yani şurayı soruyor fark ettiysen şöyle. Yani tepe noktasını bulmak zorundayım. Burası R. R'nin formülü neydi? Eksi b bölü 2a. Yani eksi, şimdi burada a'mız eksi 1, b'miz de 10. Eksi 10 bölü 2 çarpı eksi 1'den eksiler artıya dönecekler arkadaşlar burada. Eksinin eksiye bölümden dolayı 12'ye böldüğünüz zaman da 5 olacak. Burası 5'miş. O zaman fonksiyonda x gördüğüm yere 5 yazarsam f5 eksi 5'in karesi artı 5 çarpı 10 artı 11 olmuş olacak. Eksi 25 artı 50 61 oldu. Bu da 36 cevabının yani E seçeneğinin doğru cevap olarak karşımıza geleceğini söylemiş olacak. Parabol konusunu bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Matematik Feneri'yle kalmaya devam edin sevgili arkadaşlar. Görüşürüz.